Yüz mesela. Kendine aşık olmayanlar başkalarına aşık olmayı denerler. Aşk ve muhabbetin konturu bitmez. Hayata anlam veremeyenler ölmeye de anlam veremezler. Aşk kendi özlemini karşıda bulduğunu zannetmektir. Kendi hakikatini başka bir aynada görmektir. Aşk, bak bir de okuyayım. Kendi özlemini karşıda olduğunu zannetmektir. Kendi hakikatini başka bir aynada görmektir aşk. Başka? İnsan sevilmek umuduyla sever. Başkasının ürettiği bilgiyle alim olunmaz. O yolları yürüdükten sonra yeni bir yol açmaktır alimlik. Başka? Bir düşmanı bağışlamak, bu çok önemli. Bir düşmanı bağışlamak, bir dostu bağışlamaktan daha kolaydır. Dostunu bağışlamak zordur. Yanlışını hazmetmek çok zordur. Ama sokaktaki bir soytarıyı affetmek kolaydır. Sevgiliyi bırakmamak, bırakılmamak içindir. Bilgi netice değildir, sana saat gibidir. Başka şeyleri bilen bilgili, kendini bilen alim, akıllıdır. Bir daha, başka şeyleri bilen, bilene bilgili, kendini bilene akıllı denilir.